Ben sabah gazetelere baktım, Anadolu Ajansı'na baktım. Anadolu Ajansı, oradan okursak haberi, diyor ki işsizlik oranı bir önceki yıla göre yarım puan azaldı diyor. Ama Bir Gün Gazetesi gibi yayın organları da tarihte yok böyle bir işsizlik diyor. Hangi veriye bakmak lazım?
Şimdi tabii şöyle bakabiliriz. Anadolu Ajansı'ndan ilerleyelim bence. %32.9 ya geniş tanımlı işsizlik.
Hı hı.
Pozitif tarafından bakarsak %67.1 işsiz değil. Yani Mehmet Şimşek böyle anlatabilir mesela, bugün çıkıp öyle bir tweet atabilir.
Ha.
Tabii Cumhuriyet tarihinin en büyük işsizlik oranıyla karşı karşıyayız. Bunu bile güzellemeye çalışan bir tablo var önümüzde. Ve biz bu insanlardan başarı bekliyoruz. Mümkün olmadığının ispatı aslında bu.
Hı hı.
Yani %33 kabaca, %33 her 3 kişiden biri Türkiye'de işsiz. Bu da uyguladıkları hatalı politikaların, Türkiye'ye vaat ettikleriyle yaptıklarının arasındaki büyük uçurumun göstergesi. Çok net bir tablomuz var. Nereden anlayabiliriz? Zaten öncü veriler geliyordu. Sanayide üretim daralıyor, kapasite kullanım oranı düşüyordu. İhracatı, ithalatı karşılama oranı düşüyordu. Yani tamamen ithalatın değerli TL politikasıyla arttığı, lüks tüketim tarafında özellikle, ihracatın darbe yediği, pazarlarımızın kaybolduğu, üretimin düştüğü, dolayısıyla da işsizliğin arttığı bir tablo karşımızda. Bunu ama nasıl anlatıyorlar? Büyük bir başarı tablosuymuş gibi anlatıyorlar. Şimdi başarı tablosunu nerede görmeliydik biz? Açlık sınırının altında olmamalıydı asgari ücretli. Açlık sınırının altında olmamalıydı emekli. İnsanlar kirasını ödemekte bile zorlanmamalıydı. Yani Türkiye'de bundan 5-6 sene önce bir <clears throat> orta halli aile çok rahat bir araba alabiliyordu kendine. Yani bir krediye giriliyordu, bir şey oldu, bir birikimi vardı. Şimdi araba almak hayal oldu. Düşünsene yani ortalama bir araba 2 milyon, 2,5 milyon. Nasıl alsın insanlar? Evine ekmek götüremez duruma geldiler ve gelecek kaygısı var. Hani bugün işi olanın da yarın işi olacak mı? O da belli değil.
Tabii.
Çünkü şartlar iyiye gitmiyor. Yani şunu görsek, evet bugüne kadar bir bedel ödedik. Ekonomide sıkıntılar yaşadık. Ama bundan sonra düzelebilir gibi bir ışık olsa önümüzde, yani tünelin ucunda ışık görünse tamam diyeceğiz. Ama tünelin ucunda ışık olmadığı gibi tünelin boyu uzuyor sürekli.
Işık göremediğimizi hane halkı araştırmalarında da görüyoruz.
Kapkaranlık. Tabii ki, tabii ki.
Tüketici güven endekslerinde görüyoruz. Peki şimdi işsizlikle ilgili mesela doğru anlamak için tabloyu dar mı bakmak lazım, geniş mi?
Geniş bakmak lazım tabii. Şimdi farkı şu.
Ne farkı var?
Sen şimdi iş aramaktan umudunu kestiysen, herhangi bir iş arama kanalından, sitesinden iş başvurusu yapmadıysan seni işsiz kabul etmiyor. İyi de ben umudumu kaybettim ya da asgari ücretle çalışmak istemiyorsun.
Beni kaydedemez de işsiz olarak. Evet.
Ben niye bu işte çalışacağım ki diyorsun. Zaten sömürüleceğim, köle düzeni. 9-6 arası işkence. Karşılığında evime ekmek götüremeyeceğim, kiramı ödeyemeyeceğim. Farklı alternatifler arıyor insanlar. Dolayısıyla iş aramadığı için Ve burada da işsizlik tanımı içine girmiyorlar. 8.6 orada da işsizlik. Yani 4'tü, 8.4, 8.6'ya çıktı. Ama tabii anlatılan, makyajlanan tablo o taraf. Ha, orada bile kötüye gidiş var. Çünkü hiçbir yaptığınız doğru değil ki. Yani hiçbir attığınız adım doğru değil. Ben hep
Ama iyi yönettik dedi Mehmet Şimşek.
Mehmet Şimşek'e göre zaten bizde her şey mükemmel. Yani emekliye öyle bir para vermiş ki emekli işte şu an mesela emeklilerin %90'ı İstanbul niye boş? Bodrum'da, Marmaris'te, Antalya'da tatil yapıyor.
Boş mu İstanbul?
İşte <laughs> boş da değil ya şimdi oradan. Orayı çevirelim, onu sil.
Evet.
<laughs> İstanbul dolu, o da yani burada yaşamayı sevdikleri için Boğaz'da işte her akşam bir yere gidiyorlar, yiyorlar emekli, içiyorlar, takılıyorlar.
Tabii.
İşte asgari ücretli, yani orayı Türkiye'de kesmiyor. İşte Yunan adalarında tatil yapıyor, ne bileyim işte İtalya'ya gidiyor, Fransa'ya gidiyor. Öğrencilerimiz zaten hani yaz tatili olduğu için dünya turu yapabiliyorlar. Öyle imkanları var ailelerinin sunduğu.
O yüzden iyi yönettik diyor Mehmet Şimşek.
İyi yönetiyor tabii ki. Yani Mehmet Şimşek'e göre böyleyiz. İşte halktan kopuk bir de pazara gelse bakalım. Biz çarşıya gelse ben gidiyorum her hafta.
Geçen gün gördüm, paylaşmışsın görüntülerinde bomboş bir pazar.
Orada pazar var. Buyursun gelsin, bir de Salih abimizin kahvehanesi var hemen yan tarafında. Orada bir çay ikram edebilirim kendisine. Ama halka ne söyleyecek orada, halk ona ne söyleyecek onu bilemem. Bir gelmesini tavsiye ederim.
Yani iyi yönettik dediği şey şu, cümlesinin başından itibaren alırsam, hani hakkaniyetli davranayım. Mart ayında çok zor zaman geçirdik diyor ama diyor iyi yönettik. Şimdi neden acaba Mart ayında zor zaman geçirildi?
Neydi o zor zamanlar? Neydi?
Çünkü bir siyasi operasyon, Ekrem İmamoğlu ve yol arkadaşları iç şok.
Şok. O öyle demiyor. İç şoklar. Siyasi operasyon yok lütfen Gözde Hanım.
İç şoku biz tanımlayalım.
İç şoklar.
Ne oldu da şok oldu? 19 Mart'ta Ekrem İmamoğlu gözaltına alındı, yol arkadaşları gözaltına alındı, tutuklandılar. Sonra olağanüstü önlemler alınmak zorunda kalındı.
Ama biliyorsun o şoklar için hazırlamışlar, o rezervleri toplamışlar.
Biz o parayı, o rezervleri Merkez Bankası'na böyle siyasi operasyonlarla yakalım diye.
Biz onun için o bedeli ödedik. Tabii tabii. Tabii tabii. Şimdi tekrar bir şeyler olsun diye tekrar topluyorlar herhalde. Hangi şoklar için? Arkadaş bunun için olmaz tabii ki. Dalga geçiyor resmen bizimle. Yani artık işi şakaya döktü, eğleniyor olabilir. Yani her gün bir tweet at. Orada de ki efendim program çalışıyor. Kararlılıkla sürdürüyoruz. Enflasyonist yapıda tam gaz aşağı doğru gidiyor, dezenflasyonu sağlıyoruz. İyi de öyle değil ki. Hayat pahalılığı almış yürümüş. İnsanlar evine ekmek götüremiyor.